Merhabalar arkadaşlar. Sorular hazırladım. Bunları çözeceğiz. Başlayalım o halde. Şimdi ilk konumuz neydi? Mantık konusuydu. Mantıktan sorularımıza bakalım. Diyor ki ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakıyorum. Bu neyle? Ancak ve ancak bağlacı. Ancak ve ancak bağlacında doğruluk değerleri aynı iken doğru, diğer durumlarda yanlış oluyor. Şimdi birin değili nedir? Birin değili sıfır. O zaman bir ancak ve ancak sıfır nedir? Sıfırdır. Doğruluk değeri farklı çünkü ikisinde. Şimdi geldim. Sıfır ancak ve ancak bir. Neye eşit? Sıfır değil mi? Sıfırın değeri nedir? bire eşittir. Sıfırın değeri nedir? birdir. bir ancak ve ancak bir neye denktir? bire denktir. Doğru. Doğruluk değerleri aynı çünkü. Geldim ise bağlacına. İse bağlacı neydi? yüz şöyle. bir ise sıfır, sıfıra denktir. Yani biz buna yüz kuralı diyoruz. Diğer tüm durumlarda, bunun dışında diğer tüm durumlarda doğruluk değeri bire eşittir. O zaman bir ise bir neye eşit olacak? bire. birin değeri nedir? sıfırdır. Yani şurası ne geldi? sıfır geldi. sıfır veya bir. Veya bağlacı neydi? Doğruluk değerlerin ikisi sıfır iken sıfır diğer tüm durumlarda doğrudur. O zaman bunun doğruluk değeri nedir? birdir. bir ancak ve ancak bir neye denk olacak? bire denk olacak. Yani doğru mu? Doğru. O zaman cevabım ne gelecek? Edirne gelmiş olacak. İkinci sorumuza bakalım şimdi. Diyor ki A, B, C, D değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diyor. V bağlacına geldik. V bağlacı neydi? Doğruluk değeri ikisinin de bir ise bire denk oluyordu. Diğer tüm durumlarda yanlış oluyordu. O zaman bakıyorum. P bir Q'nun değili. birin değili neye denktir? sıfıra. bir ve sıfır neye denk olacak? sıfıra. Çünkü doğruluk değerleri bir olunca bire denk oluyor. Geldim şimdi. P'yi yazdım. P ne? bir. Sıfırın değilini alacağım. Sıfırın değili neye denk? bire denk. bir ve bir neye denkti? bire denkti.
sıfır diyorum. Q'nun değili yani birin değili neye denk? sıfıra. C'de ne geldi o zaman? sıfır geldi. sıfır ve sıfırın değilini alıyorum. sıfırın değili bir. Bu neye denk geldi? sıfıra denk geldi. Doğruluk değerlerini soruyor. Ya A, B, C, D'nin. O zaman ne geliyor? bir, sıfır, pardon, sıfır, bir, sıfır, sıfır. Yani Adana gelmiş oluyor cevabım. Evet, şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisinin doğruluk değeri birdir diyor. Önce ne yapmam lazım? P, Q, R ve S'nin doğruluklarını, doğruluk değerlerini ne yapmam lazım? Bulmam gerekiyor. Şimdi baktığımda veya bağlacı. Veya bağlacı ne zaman sıfıra denkti? sıfır veya sıfır da sadece neye denkti? Sıfıra denkti. O zaman P'nin sıfır olması için P'nin değili var burada. Neyin değili sıfıra denktir? birin. O zaman P ne gelecek? bir gelecek doğruluk değeri. Q zaten direkt Q'yu almış, sıfır olacak. Geldim şimdi. V bağlacım. V bağlacım ne zaman bire denkti? İkisinin de bir olduğu durumda bire denkti değil mi? O zaman R ne geldi direkt zaten? bir. S'nin değili var. Yani neyin değili bire denkti? Sıfırın. O zaman ben P, Q, R ve S'nin doğruluk değerlerini ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Bakalım şimdi doğruluk değeri bire. A'ya bakalım. P'nin doğruluk değeri neydi? bir ve R'nin doğruluk değeri bir. Bu neye denk geldi? bir ve bir, bire denk. Zaten direkt ne yaptı? Cevabım çıkmış oldu. Hadi şu E şıkkına da bakalım. P'nin doğruluk değeri nedir? bir. Q'nun doğruluk değeri nedir? sıfır. Değil. Şimdi bir veya sıfır neye denk? bire denk. birin değili nedir? sıfırdır. Yerlerine de baktığınızda zaten onlar da ne gelmiş olacak? sıfır gelmiş olacak.
Şimdi ne diyor bana? Kendisi hariç altmış üç tane alt kümesi olan bir A kümesi varmış. Bu A kümesinin eleman sayısını soruyor bana. Şimdi kendisi hariç dediği alt küme sayısını ben nasıl buluyordum? iki üzeri n'den buluyordum. Kendisi hariç dediği için ne yapacağım? Ondan kendisini ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. O da yani biri çıkarıyorum. O zaman iki üzeri n eksi bir kaça eşit olacak? altmış üçe eşitmiş. A'nın eleman sayısını soruyor ya, yani A'nın eleman sayısı burada nedir zaten? N'dir. Benim n'i bulmam lazım. Eksi biri karşı tarafa attım. Ne olarak geçti? Artı olarak geçti. altmış üç artı birden altmış dört. ikinin kaçıncı kuvveti altmış dörde eşit? altıncı kuvvet. Değil mi? Cevabım o zaman ne gelmiş oldu? D gelmiş oldu. Evet, şimdi beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir A kümesi verilmiş. Diyor ki M eleman A'dır diyor. M A'nın elemanıdır. Doğru. Geldim. N A'nın nesiymiş? Alt kümesiymiş. Doğru. A'nın eleman sayısına bakalım. Bir, eğer küme içinde küme varsa o küme bir eleman olarak sayılır. Yani o zaman bir, iki, şunu bir bütün alıyorum. üç, dört, beş. A kümesi kaç elemanlıymış? beş elemanlıymış. Şimdi geldim. Diyor ki P alt kümedir A diyor. Zaten normali küme içinde küme olduğu için bunu ne yapması lazım? İki parantezde göstermesi lazım. Yani o zaman bu nedir? Yanlıştır. Diğerine bakalım. M, N, K eleman A'dır diyor. Zaten bu kümenin içinde bir küme. Bu da doğru. O zaman cevabım ne gelmiş oldu? D gelmiş oldu. Evet, diğer soruma geçiyorum. Kümesinin alt kümelerinin kaç tanesine B eleman olarak bulunmaz? Alt küme sayısı neydi? iki üzeri n'di değil mi? Şimdi B eleman olarak bulunmayacakmış. O zaman A kümesinden B'yi attığımda kaç eleman kalıyor? bir, iki, üç elemanın kalıyor. Yani o zaman iki üzeri üçten cevabım ne gelecek? sekiz gelecek. Evet, diğer sorumuza geçelim.
Ne diyor? Eleman sayısı kaçtır? Şimdi ben bunu ne yapabilirim? A kesişim B birleşim A kesişim C yazabilirim değil mi? Şimdi geldim o zaman. A kesişim B neymiş elemanları? iki, üç, beş, yedi. Birleşim diyorum. A kesişim C neymiş? bir, iki, üç, dört, altı. Birleşim neydi? İki kümenin bütün elemanlarıydı değil mi? O zaman bakıyorum. biri aldım. Kümede aynı elemanlar varsa birleşim kümesinde o eleman tekrar yazılmaz. Bir kere yazmamız yeterli. O yüzden ne yapıyorum? bir, biri aldım. Burada yok. iki, iki kümede de var. Bir tane alıyorum. üç, iki kümede de var. üçü aldım. dört, dördü aldım. beşi aldım. altıyı aldım. Bir de yediyi aldım. Birleşim kümem bu. Bakalım kaç elemanlı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi elemanlı. O zaman cevabım ne geldi? C gelmiş oldu. Evet, geçiyorum. Diyor ki A ve B ayrık kümelermiş. Ayrık küme ne demek? Yani kesişimleri yok. Ortak elemanları yok. O zaman ben birleşimin eleman sayısını nasıl buluyorum? A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı. Bu ayrık küme olduğu için bu şekilde gösteriyorum. Şimdi birleşim kümesi neymiş? Kaç elemanlıymış? on yedi elemanlı eşittir. A kümesinin eleman sayısı neymiş? iki x artı üçmüş. B kümesinin eleman sayısı neymiş? X eksi dörtmüş. Şimdi bu denklemi ne yapacağım? Çözeceğim. X'i bulacağım. Şuradan devam ediyorum. on yedi eşittir. iki x ile x'i topladım. Ne yapar? üç x yapar. üç eksi dörtten ne geldi? Eksi bir geldi. Eksi biri karşı tarafa attım. Artı olarak geçti. on yedi artı birden on sekiz eşittir üç x mi? X'i yalnız bırakacağım. Her tarafı üçe böldüm. üçler gitti. X buradan ne geldi? on sekiz bölü üçten altı gelmiş oldu. Zaten bana x'i soruyor. Umarım anlamışsınızdır. Ayrık kümeler olduğu için bu şekilde yazıyorum. Eğer iki küme deseydi, kesişimleri olsaydı ne yapacaktım? Kesişimlerini bu sefer çıkartacağım.
Şimdi geldim diğer soruya. Evrensel kümenin eleman sayısını soruyor. Ne yapacağım? Ben bunları taraf tarafa toplarsam, taraf tarafa topluyorum. Geldim şimdi. Şu e, B'nin üstü demek B'nin dışındaki elemanlar demek. A üssü A'nın dışındaki elemanların eleman sayısı demek. S neydi? Eleman sayısı demek. Şimdi o zaman toplarsam ben bunları taraf tarafa. S A artı S A üssü artı S B üssü artı S B eşittir yirmi yedi ile yirmi biri topladım. Kaç geldi? kırk sekiz geldi. Şimdi evrensel küme bütün kümeleri kapsayan bir kümedir. En büyük küme. Şimdi bir A kümesi var. Bir de A'nın dışındaki elemanlar var. Yani bütün kümeyi kapsıyor değil mi? O zaman ben buna ne diyebilirim? Bir evrensel küme diyebilirim. Aynı şekilde kendisiyle kendisi dışındaki elemanların toplamı evrensel kümeyi verir bana. E, ikisini topladım. Kaç tane? İki tane evrensel küme geldi. Eşittir kırk sekiz dedim. E, bana evrensel kümenin eleman sayısını soruyordu. ikiyi karşı tarafa attım. Çarpım durumunda bölü olarak geçer. Evrensel kümenin eleman sayısı kırk sekizi ikiye böldüğümde kaç gelecek? yirmi dört gelmiş olacak. Kendisiyle kendisi dışındaki elemanların toplamı bana evrensel kümeyi verir. Bunu unutmayın. O zaman geçiyorum. Şimdi onuncu soruma bakayım. Ne diyor? İngilizce ve Fransızca dillerinden en az birinin bilindiği yirmi dokuz kişilik bir turist grubunda Fransızca bilen sayısı İngilizce bilenlerin sayısının iki katıymış. Her iki grupta dili bilen de kaç kişi varmış? Bir kişi varmış. Yalnızca İngilizce bilen turist sayısını soruyor. Şimdi ne yapalım? İngilizce diyelim, Fransızca diyelim. Her iki dili bilen kaç kişiymiş? Bir kişiymiş. Sadece İngilizce bilenlere A dedim. Sadece Fransızca bilenlere B dedim. Şimdi en az birini bilen kaç kişiymiş? yirmi dokuz kişiymiş. En az birini bilen A artı B artı birdir. Yani yirmi dokuz eşit. O zaman A artı B kaç geldi buradan? yirmi sekiz geldi.
Geldim şimdi. Bunu bulduk. Birinci denklemim bu. İkinci denklemime geliyorum. Diyor ki şimdi Fransızca bilenlerin sayısı. Fransızca bilenlerin sayısı ne? bir artı B. Bilenlerin sayısı İngilizce bilenlerin iki katıymış. iki çarpı diyorum. İngilizce bilenler kaç kişi? A artı bir kişi. Bunlar birbirine neymiş? Eşitmiş. Şimdi dağıttım. bir artı B eşittir iki A artı iki. İki tane bir tane daha denklem elde edeceğim. Bunu karşı tarafa attım. B eksi iki A eşittir. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa alıyorum. Biri de karşı tarafa attım. ikiden bir çıktı. Ne kaldı? bir. İkinci denklemim de bu. Gelin şimdi bunları yok etme metodundan A ile B'yi ne yapabilirim? Bulabilirim. Şimdi A artı B neydi? yirmi sekizdi. Şimdi B'lerin katsayıları eşit değil mi bunların? Ben şu denklemi eksiyle çarpayım. Eksiyle çarptığımda şöyle eksi iki A artı B eşittir bir değil mi? Bu denklem normalde. Eksiyle çarptım bu denklemi ve altına yazıyorum. Eksiyi eksiyle çarptım artı yani iki A. Artıyı eksiyle çarptım. Eksi B eşittir. Eksi bir geldi. Taraf tarafa toplarsanız bu denklemi. B'ler ne yapacak? Birbirini götürecek. A ile iki A'yı topladım. Ne geldi? üç A geldi. Eşittir. yirmi sekiz ile eksi biri topladım. yirmi yedi geldi. A buradan kaç gelmiş oldu? dokuz gelmiş oldu. E zaten bana neyi soruyordu? İngilizce bilen kaç turist vardır diyor. Yalnızca İngilizce bilen, dikkat edin. Yalnızca İngilizce bilen kısım şurası. Eğer size İngilizce bilen deseydi dokuz artı bir yapardınız. Ama sadece İngilizce bilen dediği için bana cevabına geldi? dokuz gelmiş oldu. Şimdi V bağlacım var, bir de veya bağlacım var. Doğruluk değerlerim. V bağlacından bahsedelim. Doğruluk değerlerim doğru iken doğru, diğer tüm durumlarda yanlıştır. Veya bağlacımda ise doğruluk değerleri yanlışken yanlış, diğer tüm durumlarda doğrudur. O zaman geldim bir veya Q neye denk olacak? bire denk olacak. Yanlışken yanlıştı çünkü. Burada bir olması Burayı neye eşit kılıyor? bire. Şimdi geldim. bir ve bir. Neye denktir? bire denk değil midir? Neydi? Doğruluk değerlerim doğru iken doğruydu. Diğer tüm durumlarda yanlıştı. Demek ki şurası kaça denk geldi? bire denk geldi. P ve sıfır. Burası neye denk gelecek? sıfıra denk gelecek. Yani o zaman bir veya sıfır geldi. Bu da neye denktir? bire denktir. Niye? Doğruluk değerlerim yanlışken yanlıştı. Diğer tüm durumlarda neydi? Doğruydu. O zaman cevabım ne gelmiş oldu? Bursa gelmiş oldu. Şimdi ancak ve ancak bağlacım var. Ancak ve ancak bağlacında doğruluk değerleri aynı iken doğru, diğer tüm durumlarda yanlıştır. O zaman ne yapıyorum ben? Bakıyorum doğruluk değerleri farklı. bir ancak ve ancak sıfır var burada değil mi? Bu ne olacak? Sıfıra denk olması lazım ama bire denk yapmış. Yanlış. Buraya geldim. İse bağlacım var. İse bağlacında yüz kuralı vardır. Bakın bir ise sıfır, sıfıra denktir. Diğer tüm durumlarda doğrudur. O zaman bakıyorum burası bir gelir. bir ancak ve ancak bir neye denk? bire. Bu doğru. Doğruluk değerlerim aynı iken doğruydu çünkü. Buraya geldim. birin değili var. birin değili neye eşittir? sıfıra. sıfır ve sıfır geldi. sıfır ve sıfır neye denkti? bire denkti. Pardon, sıfıra denkti. Yanlış söyledik. Doğruluk değeri, değerleri doğruyken doğru, diğer tüm durumlarda yanlıştı. O zaman burası ne geldi? sıfır. sıfır ancak ve ancak sıfır neye denktir? bire. Doğruluk değerlerim aynı iken ne olacaktı? Doğru olacaktı. Ya da bağlacı var burada. Ya da bağlacımda doğruluk değerleri aynı iken yanlış, diğer tüm durumlarda doğrudur. E o zaman burası neye denk gelir? bire denk gelir. bir ancak ve ancak bir yanlış değil, doğrudur. O zaman bu da gitti. Cevabım ne geldi? iki ve üç gelmiş oldu. Geçiyorum üçüncü soruya. Şimdi üçüncü sorumuzda da ne diyor? Yanda bir Venn şeması verilmiş. Kesişimlerini soruyor. Kesişim neydi? A ve B'de ortak olanlar. Bakıyorum ortak olanlar burası değil mi? Yani Ne geliyor? B ve E geliyor. Demek ki kesişim kümem neyden oluşuyormuş? B ve E'den oluşuyormuş. Yine bir Venn şeması verilmiş. Bana diyor ki A birleşim B kesişim C kümesini bulunuz diyor. Öncelikle A birleşim B'yi bulalım. A birleşim B. Ya A kümesi şurası değil mi? Bir yazalım. Ne var? A, B, D, E var. Bu A kümem. Şöyle yapalım. B kümemi yazalım. B kümem de şurası değil mi? Ne var? B, D, F, C. Hadi C kümesinde de yazalım. C kümem burası. Ne var? E, G, D, F. Şimdi A birleşim B. Yani A birleşim B neresi? Şunun tamamıdır. Yani yazıyorum A birleşim B eşittir A, B, D, E. B'yi de yazacağım ama biliyorsunuz kümede iki tane aynı eleman olmaz. Yazdıysam yazmama gerek yok. B ile D ortak olduğu için diğerlerini yazıyorum. F, C. Birleşim kümesini bulmuş oldum. Şimdi bunun C ile kesiştir diyor. Yani ne demek bu? E, G, D, F'yi yazdım. Ortak olanları al diyor. Ortak olanlar ne var? E var. F var. Bir de D var. E o zaman demek ki A birleşim B kesişim C kümem ne oldu? E, F, D gelmiş oldu. Ya da direkt şöyle de yapabilirsiniz. Kümenin içinde direkt görebilirsiniz. A birleşim B şurası değil mi? Şurayı taradım. Tamamı. Kesişim diyor. C ile kesiştir diyor. C'nin kesişimleriyle burası değil mi? Bu şekilde de Venn şeması üzerinde ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Evet, diğer soruya geçelim. Şimdi A'nın eleman sayısını vermiş, B'nin eleman sayısını vermiş, birleşimin eleman sayısını vermiş. Bana kesişimi soruyordu. Neydi benim formülüm? A birleşim B'nin eleman sayısı eşittir A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi Kesişimin eleman sayısı. Yerine yazalım. Birleşimin eleman sayısı ne? on. Eşittir. A'nın eleman sayısı beş. Artı B'nin eleman sayısı yedi. Eksi bunu bilmiyorum. Hadi bunu x diyelim. Uzun uzun yazmayalım. on eşittir. beşte yediyi topladım. on iki. Eksi x geldi mi? Bunu karşı tarafa atalım. Artı on iki buraya eksi on iki olarak geçti. ondan eksi on iki ne yaptı? Eksi iki eşittir. Eksi x. Eksiler ne oldu? Artılandı. O zaman x buradan ne gelmiş oldu? iki gelmiş oldu. Yani kesişimin eleman sayısı ne geldi? iki geldi. Evet, geçiyorum. Yine bir Venn şeması vermiş. Bana ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Evrensel kümenin elemanlarını vermiş. Evrensel kümenin elemanları bu bütün hepsi değil mi? Hepsini kapsıyor. Yani A, B, X, Y, Z, bir, iki. Yani bu nedir? Doğrudur. A kümesine bakalım. A kümesinin elemanları bunlar değil mi? Şurası. Yani A, B, X, Y, Z. Doğru. A'nın tümleyeni demiş. Yani A'nın dışındaki elemanlar. Burası A olduğu için dışındaki elemanlar bunlar değil mi? Yani ne geldi? bir, iki geldi. Bu da ne gelmiş oldu? Doğru geldi. B'nin tümleyeni, yani B'nin dışındaki elemanlar diyor. Şimdi B'nin B kümesi burası değil mi? Dışındaki elemanlar burasıdır. Yani sadece X, Y, Z değildir. Ayrıyetten bir ve iki de vardır. O zaman bu ne geldi? Yanlış geldi. B kümesi zaten A B'den oluşmuş. Bu da doğru. O zaman cevabım ne gelmiş oldu? Denizli gelmiş oldu. Şimdi ne diyor? dört basamaklı dört bin yedi yüz on A gibi bir sayı varmış. Diyor ki iki hem iki hem de üçe tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi ikiye bölünebilme kuralı neydi? Son basamağı iki ve ikinin katları olacaktı. üçe bölünebilme neydi? Rakamları toplamı üçün katı olacaktı. İki türlü incelememiz gerekiyor. Şimdi dört, yedi, bir, A dedim. ikiye bölünebilme. ikiye bölünebilmesi için bu sayının A ne olması lazım? sıfır, iki, dört, altı, sekiz. ikinin katları olması lazım değil mi? A bu sayılardan oluşabilir ama ayrıyetten üç ile de tam bölünmesini istiyorum. Yani rakamlar toplamı ne olacak? üçün katı olacak. Şimdi bu sayıları yazacağım. sıfır yazdığımda A yerine sıfır yazdığımda rakamlar toplamı üçün katı geliyor mu? Bakalım. Topladığımda burası ne geldi? on iki geldi. sıfır ekledim on iki. on iki üçün katı mı? Katı. O zaman sıfırı alabilirim. iki yazdığımda şurası on iki. iki yazdığımda ne gelecek? on ikiye iki ekledim on dört. on dört üçün bir katı mı? Değil. O zaman ikiyi alamam. Geldim dörde. dört yazdığımda on ikiye dört eklediğimde ne olur? on altı olur. on altı üçün bir katı mı? Değil. Bu da gitti. altı yazıyorum. altı yazdığımda on ikiye altı ekledim. on sekiz mi geldi? on sekiz üçün bir katı mı? Evet. Demek ki altıyı da ne yapacağım? Alabilirim. sekizi aldığımda ne gelir? yirmi gelir. E, yirmi üçün katı olmadığı için bunu alamam. O zaman kaç farklı değerim var benim? sıfır ile altı. İkisini bir değerlendirmeniz gerekiyor. Hem ikiye hem de üçe tam bölünebildiği için ikisini bir arada düşünmeniz gerekiyor. Umarım anlaşılmıştır. İnşallah sınavınızda da yardımcı olur. Görüşmek üzere diyorum.